Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çiçekli patiğimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz arkadaşlar. İlk iki bölümünü birlikte yapmıştık. Ve burun kısmının tamamladıktan sonra iki sıra düz krem ördüm ve sol tarafına başlıyorum arkadaşlar. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. 2,5 numara Tunus tığı kullanıyorum ve bu patiğim 39 ayak numarasına uygundu. Ve başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip ilk olarak 4 ilmek krem ile başladım. 4 tane krem, 3 tane pembe, 3 tane krem, 3 tane pembe, 3 tane krem, 3 tane pembe ve 4 tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. 2, 3 ve 4. Sol tarafın ilk sırası tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimizde tekrar krem ile başlıyorum. 3 tane krem, 2 tane pembe, 1 tane krem, 2 tane pembe, 1 tane krem, 2 tane pembe, 1 tane krem, 2 tane pembe, Bir tane krem, 2 tane pembe, bir tane krem, 2 tane pembe ve 3 tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. İkinci sıram da tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimizde 4 tane krem, 3 tane pembe, 3 tane krem, 3 tane pembe, 3 tane krem, 3 tane pembe, 4 tane krem, 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçerken tekrar krem ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane krem örüyorum arkadaşlar. Burun kısmında yeşil örmediğim için kesmiştim. Şimdi ise yeşil ipimi sabitleyeceğim.
Bir tane yeşil, 3 tane krem, bir tane yeşil, 3 tane krem, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi tekrar krem ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Böylelikle sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum tekrar. Krem ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane krem örüyorum. Bir tane yeşil, 2 tane krem, bir tane yeşil, 2 tane krem, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimizde 3 tane krem, bir tane yeşil ve tekrar krem ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil ve 5 tane krem, 3, 4, 5 tane krem, bir tane yeşil ve 3 tane krem yaparak sıramı tamamlamış oluyorum. Ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde tekrar 3 tane krem ile başlıyorum. 2 tane yeşil, 4 tane krem, 3, 4 tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, 4 tane krem, 2 tane yeşil ve 3 tane krem yapıp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum. Bir süre geçerken tekrar 3 tane krem ile başlıyorum arkadaşlar. 3 tane yeşil, 3 tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, 3 tane krem, 3 tane yeşil ve 3 tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya geçtiğimizde son sıramız oluyor. Bir üst sıraya geçtiğimizde 4 tane krem, 3 tane yeşil, 2 tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, 2 tane krem, 3 tane yeşil ve 4 tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. Böylelikle motifim oluştu arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Evet, bir motifini yapmış oluyoruz. Motifler arasında bir sıra düz krem örmüşüm. 3 tane motif yaptıktan sonra 2 sıra düz krem örüyoruz ve patiğimi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu bölümde bu kadar da. Bir dahaki yeni modelle karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.